Şuradaki lekeyi gördünüz değil mi? Bence çok olumsuz bir noktada değiliz. Yalnız çabuk olmamız lazım. Ama ilaç tedavisi pek sonuç vermedi. Gidebildiğimiz yere kadar. En son operasyonu düşüneceğiz. Hı -hı. Hı -hı. Yarın beş gibi hazır olur. Semptomları doğru okuduğunuzdan emin misiniz? Hayır. Bunu ben söyleyemem. Ama yine de yapılacak en doğru şey bu gibi geliyor bana. <laughs> kurtardın mı? Kimi kurtardın mı? <laughs> Kimi olacak hastayı tabi <laughs> <laughs> Şey Uğraşıyoruz Kurtaracağız inşallah Görüşürüz <laughs> Bir öğüt ister misin? Nedir? Hepsini kurtaramazsın Bunu unutma ne? Hepsini diyorum. Baktığın her hastayı kurtaramazsın. İyi ama... Durmadan gelirler. Bacağını kıran çocuk gelir, kanserli teyze gelir, tüberkülozlu amca gelir, göğsü alınmış kadın gelir, mesanesi patlamış adam gelir, çalılar, cüzamlar, karaciğer yarası olanlar, dalak ağrısı olanlar, apandisti patlayanlar, hepsi gelir doktor, hepsi. Bunu durduramazsın doktor. Öyle çok gelirler ki sonsuza kadar sürecek sanırsın. <laughs> sen... Sen tedavi ederek boğazgın nehrin yatağına çekilmesini sağlayamazsın. Biliyorum ama... O yüzden genç dostum... Hayatını rafa kaldırma. Git yaşa. Dışarıda soluk soluğa koşan bir dünya var. Şu haline bak. Sanki önlük derine yapışmış. En son ne zaman çıkardın bunu ha? <laughs> Bana müsaade. Arrivederci. Ciao. Bye bye. Güle güle. Abi baksana. Evet ne var? Abi Allah rızası için be. memleketime döneceğim. Yol parası için. Ne olur abi. Allah senin çoluğuna çocuğuna bağışlasın abi. Niye para vereyim sana ha? Abi vallahi istemezdim ama açım abi. Allah ne muradın varsa versin abi. Kim aldı bunu bu siteye be? Nereden çıkıyor bunlar? Öf. Abi defol gitme. Defol. Hadi bas. Abi bana bak. Kravatlı halime bakma. Önce seni eşek sudan gelene kadar döver, sonra da güvenliğe teslim ederim. Hadi, hadi! Vay Berk Bey, siz bu saatte burada. Nasılsın baba? Gördün mü Ergelen'in yaptığını? Ya ne parazit ruhlu adamlar var şu dünyada. Niye kovdun onu baba? Bırak oğlum bu yufka yürekliliği, kız gibi öyle. Bunlar böyledir oğlum böyle. Ne olacaktı sanki baba? Avucuna birkaç kuruş para sıkıştırsaydın. Oğlum mesele bu değil. Ben onun bir yılını kurtaracak parayı bir yemekte masaya bırakıyorum. Ama prensip bu prensip. Prensip mi? Evet. Oğlum bunlar hayatlarını böyle... Boş ver baba. Boş ver. Nereye? Dünyayı kendin yaratmış gibi davranıyorsun baba. Çok katısın. Çok. isi var bu çocuğun. Ama ne bileyim ben. Geziyor işte öyle ruh gibi. Manitası falan mı terk etti acaba? Ne bileyim canım. Var mı ondan da şüpheliyim ya. Ne yani? Sevgilisi falan yok mu ya bu çocuğun? Hayret değil mi? Kime çekmiş acaba? <laughs> ne demek bu şimdi? Hiç. Babası koleksiyonunu yapardı da. Beyim Bayrampaşa otobüsüne ben nereden giderim acaba? biliyor musun? Şimdi çıkıştan sonra sağa dön. Yolun çok uzak. Öyledir beyim. Ama neyleyim? Biliyor mu yolu? Tarif edeceğim mi? Gelin ben bırakırım. Yolunun üstü mü ki bineyim. Değil ama trafik açıktır nasıl olsa. Yetişeceğim bir yerde yok. Gelin benimle. Allah razı olsun beyim. Allah razı olsun. Berk gelmedi yine. Hı? Berk. Berk diyorum. Haber verdim sana. Yok, hayır. Beyim. Allah ne muradın varsa versin beyim. Tuttuğun altın olsun. Şunu da al ver. Çocuğa bir şeyler alırsın. Aman beyim ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Sen zaten kafi derecede insaniyetlik yaptın. Allah razı olsun. Biz kabul edemeyiz onu. Sağ ol beyim. Sağ ol. Günaydın Mehmet Bey. Günaydın Hemşire Hanım. Şey, Doktor Bey. Siz çok geç çıkıyorsunuz herhalde değil mi? Evet. Oldukça. Sabah da erken geliyorsunuz. Evet. Peki öyleyse... Şey... Yani nasıl toparlıyorsunuz? Yani nasıl para kazanıyorum? Hayır. Yani evet. Yani herkes öyle yapmıyor da. Doktor Aslan. Doktor Mehmet Aslan. Lütfen acil. Doktor Aslan. Böyle Aciler işte. <laughs> Boş ver Şiran. hanım. Böylesi daha iyi. Para az olunca insan hafif oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Yazdığım ilaçlara devam edin. Üç ay sonra kontrolünüz var. Bu arada bir gelişme olursa muhakkak haberim olsun. Sağ olun doktor bey. Mehmet. Gelsene. Gel gel. Tamam hocam. Ya ne olacak senin bu halin böyle? Koştur koştur. Kapamadın işin sırrını. İşin sırrı mı? Neymiş işin sırrı? <laughs> Hastayı seçeceksin. Röntgenden önce cüzdana bakacaksın. Yok daha neler. <laughs> i̇şte bu kafayla sürünürsün sen. Bak şimdi. İnsanlar en çok ne zaman para harcar biliyor musun? Ne zaman? Hayatlarının iki döneminde paranın hesabını tutmaz insanoğlu. Bir evlenirken, iki hastayken. Böyle zamanda avuç avuç saçar insanlar. Avuç avuç. Avucunu açacaksın ki dolacak. Paradan taşıyacak avucun. <laughs> Müşterinin iyisine bakacaksın. Yağlısına. Müşteri mi? Sana inanamıyorum Şenol Hoca. İnanamayacak ne var bunda oğlum? Realistim ben, realist. Sadece doğruyu söylüyorum. Hepimizin içinden geçeni ben yüksek sesle söylüyorum sana. Ne var bunda? Sen en iyisi hiç söyleme bana bunları. Boş ver. <laughs> İyi ya söylemem ben de. Sen devam et böyle. Ben bununla yedi denizde fink atarken... ...sen burada sedyeler arasında devam edersin. Neymiş o? Bunu alacağım biliyor musun? Alacağım onu. O benim olacak. Hmm. Ne bakıyorsun sen öyle? Hiç. Bana bak. Bu küçümseyen bakışları son zamanlarda sıkça görür oldum. Ne oluyor böyle? Yok. Niye küçümseyim ki? Bir saat daha uğraşacaksın. Sonra saat beş olacak. Giyineceksin. Doktor bey gelecek. Gidip ıstakozlu falan bir şeyler yiyeceksiniz. Yanınızda bir alay sahtekar. Merk... Sonra gelip onları çekiştireceksiniz. Onlar da sizi. Yarın yine saçlarına bu tuhaf şeyleri takacaksın. Babam yine hesaplarından bahsedecek. Yine, yine, yine. Ne demek istiyorsun sen? Hiç. Desem anlayacak mısın sanki? Ne zaman geldi? 15 dakika önce. Durum nedir? Kanaba duracak gibi görünmüyor. Nereden yaralanmış? Birçok yarası var ama en önemlisi başında. Hemen Şenol Bey'i arayın. Acilen gelmesini istiyorum. <laughs> tamam. Durumu nasıl? Kötü. İki doz yapalım. Peki hocam. Geliyor mu? <laughs> Aramadım mı Şenol Bey'i? Gelmiyor mu? Çok önemli bir davetteymiş. Gelemem dedi. Ama telefonu kapattı. Ameliyathaneyi hazırlayın hemen. Gece acilde bir hasta kaybettik. Beyin cerrahiydi ve kurtulabilirdi. Niye anlatıyorsun bunu bana? Niye anlatıyorum? Evet. Bir sen beyin cerrahısın ve iki davetin nasıl geçtiğini merak ediyorum. Mehmet, sen anlıyorum. Ama şöyle düşün. Bu şehirde bir gecede kaç kaza, kaç ölüm oluyor biliyor musun? Ben yetişebildiklerimden sorumluyum. Sen de yetişemediklerinden. Aman canım. Ya bariyerlere bindirmiş bir sarhoştur ya da bıçaklanma. Üstünde durma bu kadar. Yakınlarını görürsem söylerim tamam. Bak unutma ki. Sen unutma. Ettiğin yemini sen unutma. Babamı seviyor musun anne? Ne? Ne bu şimdi? Dalga mı geçiyorsun? İstediğin bu muydu anne? Böyle bir hayat mı? Babamdan beklediğin bu muydu? Ayol ne sorup duruyorsun sen böyle bilmece gibi? Adam kazanıp geliyor işte. Daha ne yapsın? Öyle ya. Kazanıyor. Hep kazanıyor. Dönecek misin? Bilmem. Bilemem. Öksürün lütfen. Evet çok güzel. Bir daha. Evet bir daha. Bir daha. Mehmet Bey biraz bakar mısınız? Bekleyemez mi? Derin derin nefes alın lütfen. Mehmet Bey baksanız iyi olacak hemen. Toparlanınz. Peki. Hemen ameliyatı hazırlayın. Nazlı Hanım, diğer arkadaşlara haber verin. Siz tampon uygulayın. Hadi acele etsin tamam. herkes hadi. Formalitelerden sonra yüzde otuz beşlik kısmı peşin olarak yatırmanız gerekiyor. Bu şart. Neden? İsveçlilerle ortak üretiyoruz. Daha çok oraya transfer için gerekiyor bu para. Ne zaman açılırım denize peki? Tam olarak... Hmm. Pardon. Alo. Şenol Bey, hemen gelseniz çok iyi olacak. Hemen gelmeniz gerekiyor. Yine mi? En erken bir saat sonra gelirim. Şimdi çok önemli bir toplantıdayım. Şenol Bey, dinleyin. Şunu kapatayım da rahatça konuşalım. Evet. Ne zaman hazır olur demiştiniz? Sonunda oldu doktor. <laughs> o muhteşem şeyin siparişi verildi bile. Kimmiş şu önemli hasta ya? Çıkar çıkmaz geldim. Dua et de önemli olsun. Hocam... Berk, berk... oğlum... Hocam... Hocam oğlum. güçlü olun biraz... İntihar etti. Buraya geldiğinde canlıydı. Başına dayamış tabancayı. Kurşun ilk anda hayati bölgeye gelmemiş. İnan bana elimizden geleni yaptık. Keşke erken gelebilseydim hocam. Keşke. <laughs> Doktor Bey'im. Ha, sen miydin? Ha, bu senin Bey'im. Bunda senin hepimizden ziyade hakkın var. Bu ne böyle? Çocuğumun karnesi Bey'im. olsun okula başladı sayende. Yok canım, estağfurullah. Doktorum, sen onu ayaklandırdın. Saatini geri verdin ona. Bize insaniyetlik yapıp... ...ta eve kadar taşıdın üstelik. Şimdi yavrum gülü oynaya okumuş. Üstelik ihtiharla karne almış. Bu yiğitlik senin değil midir bey? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.